Evet, taahhüt konusunu işleyelim. Var mısın? Var mısın noktası da çok önemli arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. Liste, davet, takip, kopyalama ve taahhüt. Taahhüt nedir? Taahhütü şeyden bilirsiniz. Müteahhitler ne yapıyor? Müteahhit diyoruz değil mi? Müteahhit diyoruz. Neden? Taahhüt vereni deniyor müteahhit. Tamam mı? Kelime anlamı olarak söylüyorum. Taahhüt bir işi belli bir sürede, belli bir özellikte teslim etmeyle alakalı verilen süreç ve bunun içeriğidir. Doğru mu arkadaşlar? Yani bir arsayı verdiğiniz zaman müteahhit size ne taahhüt veriyor? İki yılda diyor buraya yirmi tane blok dikeceğim. yüz metrekareden üç artı bir şu özelliklerde alüminyum doğrama, içi dışı bütün detaylarıyla projesiyle her türlü milimetrik hataya kadar size taahhüt veriyor. Doğru mu arkadaşlar? En ufak bir taahhüdü yanlış yaptığında müteahhitin gırtlağına ne yapıyorsun? Yapışmaya çalışıyorsun. Elindeki hukuki haklarını gösteriyorsun arkadaşlar. Bizim işteki taahhüt de şu. Ben bu işe emek veriyorum Ümmet Hazır olarak ya da sen emek veriyorsun. Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin, Ayşe. Emek veriyorsun ve birini yetiştirmeye kopyalama yapacağız ya. Birini yetiştirmeye zaman ayıracaksın, doğru mu? Zaman ayıracağın kişi bir ay sonra bırakacaksa, iki ay sonra çekip gidecekse ona zaman ayırmanın bir anlamı var mı? Boşa kürek çekmek değil midir? Doğru mu efendim? İşte bu noktadaki taahhütten bahsediyorum. Birlikte çalışacağınız ve network marketing olarak, bakın marketing ve network marketing birbirinden ayırmanız lazım. Sabahtan beri onu anlatıyorum. Marketing yapacaksa marketing yapacak kadar vakit ayır ona. Yani iki ürün alacaksa, iki ürün yapıştıracaksa, bir ürün kullanıcısıysa, doğru mu arkadaşlar? Yani senden alacak, belki birkaç kişiye ürün satacak, belki birkaç kişiye de ürün yapıştıracak. Ama network marketing yapma niyeti yok. Tam olarak algılamamış çünkü network marketing ile ilgili. O kişilere zaman ayırmayın ve bunu ona sorun, yekten sorun. Bir yıl benimle beraber misin? Bir yıl. Benimle beraber misin? Ben seni eğiteceğim. Her türlü tekniği anlatacağım. Kopyalamayı, takibi, listeyi sana zaman ayıracağım. Toplantılara çağıracağım. Toplantıya ilgileneceğim. Misafirinle ilgileneceğim. Eğitim ve toplantılarını yapmaya yardımcı olacağım. Sen kendi kanatlarınla uçuncaya kadar sana ne yapacağım? Bu işi öğreteceğim. Sana para kazandıracağım diğer tarafıyla. Doğru mu? E senin de bana ne vermen lazım? Bir taahhüt vermen lazım. Bir yıl beraber miyiz diye. Bir yıl beraber olmadığı gün, taahhütünden vazgeçtiği gün, para kazanamayıp diye sana serzenişte bulunduğunda sen diyeceksin ki bir yıl anlaşma yapmamış mıydık? Bir yıl, bir yıl anlaşma yapmamış mıydık diye hesap soracaksın. Bununla ilgili de yine Türk tipi bir örnek vereceğim ve konuyu kapatacağım. Bu bölümü de kapatacağım. Ev kiralama sektöründe kira kontratları ortalama minimum ne kadar süreyle yapılıyor?
En az bir yıldan aşağı kimse kabul ediyor mu? Kabul etmiyor, doğru mu efendim? Ki gayrimenkul uzmanları da var aramızda. Bakın oradaki ilişkiye dikkat edin. Ev kiralama meselesinde ben kiracıyım. Ben kiracıyım. Aylık bin beş yüz lira para ödeyeceğim. Para ödeyeceğim. Mal sahibi burada. Parayı ben kazandırıyorum. Doğru mu? Ben kazandırıyorum. Parayı ona ben kazandıracağım. Ben müşteriyim. Yani müşteri veli nimettir. Oradan gidiyorum. Mal sahibi diyor ki bir yıldan aşağı kiralayacaksan uzak dur. Beni yorma diyor. Doğru mu? Ya arkadaş sen evine kiracı bulmuşsun. Üstüne atlaman lazım. Mantık olarak. Hayır diyor. Bir yıl. Bir yıl diyor bana kira ödemeyeceksen beni ne kontratla uğraş ne elektrik ne suyla uğraştır. Bir yıl diyor kiralamayacaksan benden evimi kiralama. Normalde ben para kazandıracağım. Üstün olması gereken taraf ben olmam gerekirken mal sahibi bana dayatmada bulunuyor. Arkadaş network'te tam tersi var. Network'te ben sana öğreteceğim. Sen ben öğrettiğim için para kazanacaksın ve kendine para kazanacaksın. Sonra kalkıp bana diyorsun ki benim sırtımdan para kazanıyorsun. Benim sayemde para kazanıyorsun şeyine giriyorsun. <laughs> Moduna ve tribine giriyorsun. Sonra da iki üç ay sonra yani havlu atıyorsun. Böyle abidik gubidik bahanelerle bana bahane üretiyorsun. Arkadaşım ben sana eğitim veriyorum. Ben eğitim veriyorum. Ben öğretiyorum. Sana zaman ayırıyorum. Ben sana yol göstermesem, network öğretmesem, listeyi öğretmesem, takibi öğretmesem, müşteri öğretmesem, glikosamin ve içerikleri öğretmesem, bu sunumları organize etmesem, bu eğitimleri vermesem, sen zaten network marketing'de para kazanamayacaksın. Ama neden bana para kazandırdığın yönde algıya girip de taahhütten vazgeçiyorsun ki? Taahhüt seninle alakalı bir konu, benimle değil ki. O yüzden ben sana zaman ayıracaksam, sen de bana bir yılını ayıracaksın. Bir yılını ayıracaksın. Karşılıklı taahhüte gireceğiz. Ben sana bir yılın sonunda para kazanıp kazanmadığını, kazandırıp kazandırmadığını ölçeceğim, biçeceğim ve bir yılın sonunda sana bir rapor vereceğim. Arkadaşım bir yıl boyunca sana zaman ayırdım. Sen de bana zaman ayırdın. elli iki hafta toplantılara katıldık, misafir çağırdık, geldik, gittik, öğrendik. Bir yılın toplamına bakacağız. Para kazanmazsan bir yıl sonra işte o zaman gel sen de benden müteahhite hesap sorar gibi hesap sor. Ama bana iki ay sonra hesap sormaya kalkma. İki ayda network'ün daha neyesini öğrenemezsin. Çevrenizdeki birçok arkadaş bunu yapıyor. Ve son olarak şunu da tamamlayayım şu cümleyle. İnsanlar asgari ücretle, az önce orada ne dedik? yirmi beş yıl çalışmayı göze alıyorlar mı dedik, hatırladınız mı? Bir önceki şeyde. dört bin lira, bir milyon T L'miz vardı, hatırladınız mı? Ne dedik burada? İnsanlar yirmi beş yıl çalışmayı göze alıyorlar. iki bin üç yüz lira asgari ücretle ya da dört bin altı yüz. Bir önceki şeyde mi yazmıştık onu? Bakayım. Yok, bundan sonra.
Bu değil, bu değil. Hayır. O mu? Bu ya. Neyse kaybolmuş o. dört altı bin diye rakam yazmıştım oraya. Neyse önemli değil. iki bin üç yüz yirmi T L maaşla ya da dört altı bin T L maaşla yirmi beş yıl çalışmayı göze alıyorlar. Doğru mu insanlar? Onlara bu soruyu soracaksınız. Unutmayın bu soruyu. Diyeceksin ki arkadaşım iki bin üç yüz lira, lira asgari ücretle çalışmayı yirmi beş yıl göze alıyor musun? Almışsın çalışıyorsan. Devlet memuru olarak dört altı bin T L maaşla yirmi beş yıl çalışmayı göze almış mısın? Almışsın. O zaman diyeceksin ki ayda on bin lira kazanmak için benimle de bir yıl çalışmayı bir zahmet göze al diyeceksin. O bir yıllık sözü ondan alacaksın. İşine ondan sonra hız vereceksin. Ona göre zaman ayıracaksın. Ona göre mesafe ayarlayacaksın. Ona göre eğitim vereceksin ve bir yıl sonra beraber hesaplaşacağız. Zaman ayırdım, kazandın mı kazanmadın mı? Ama o zaman ayırmıyorsan, yani gidip iki bin üç yüz lirayla çalışmaya, yirmi beş yıl çalışmaya kafaya göze alıyorsun. Sana birisi diyor ki ayda on bin lira kazanacağız diyor. Onunla bir yıl yol yürümeye göze almıyorsun. O zaman mantıksız olan senin yaptığın. İşte bu noktayı böyle sorgulamanız lazım, sorgulattırmanız lazım. Bunu böyle arzu, e, söylediğinizde, böyle aktardığınızda karşı tarafın anlamama şansı yok arkadaşlar. O yüzden taahhüt var mısın sorusunun cevabı çok çok önemli.